Uzanlar, uzanlar, uzanlar. Onlarca şirketin kurucusu, Türkiye'nin en sansasyonel ailelerinden birisi. Yanlışlarıyla, doğrularıyla pek çok iş yaptılar. Pek çok kişi duymamıştır belki ama bugün dilimizden düşürmediğimiz dijital sözcüğünü yayıncılık alanına Türkiye'de ilk getirenlerden birisi onlardı. Dijitürk'ün köklerini saldığı bu toprağa aslında ilk tohumu onlar atmıştı. Star Dijital'in hikayesi başlıyor. Türkiye'de özel televizyonculuğu başlatan Uzanlar yani Rumeli Holding, Star Dijital'le birlikte dijital yayıncılığı da başlatanlar arasına girdi. Aslında bu alanda ilk hamleyi 1999 yılının henüz başında Dijitürk yapmıştı. Fakat Dijitürk yayınlarına 2000 yılında başladı. Star Dijital ise 5 Temmuz 1999'da kuruldu ve hemen Ağustos ayında yayınlara başladı. Yani şirket olarak Dijitürk'ten sonra kurulmasına rağmen yayına geçiş anlamında Star Dijital daha öncü davrandı. Star Dijital DVD kalitesinde görüntü ve CD kalitesinde ses vaat ediyordu. Keza bu vaatlere Dijitürk videosunda da değindik. Dijitürk'ün vaatleri arasında da bu vardı. Çünkü dijital yayın zaten bize bunları sunuyor. Star Dijital uydu alıcısı aldığınızda ve çanak anteninizi bağladığınızda size birçok içerik sunuyordu platform. Filmler, diziler, müzik kanalları, yetişkin içerikleri ve Star Dijital'e özel içerikler. Hatta ikinci bir çanak antenle ulaştığınız kanal sayısı ve radyo sayısı yüzleri buluyordu. Çift çanakla birlikte televizyonda 200. kanaldan sonrasını da izleme imkanınız vardı. Yeni çağın eğlence kültürüyle çıktı Star Dijital ve tüketiciye bu mottoyu aşıladı. Reklamlarında dedi ki böylesi gelmedi. İtalya'nın ünlü kanalı Rai, Alman kanalı RTL, Vox, Sat1, Pro7, MTV gibi müzik kanalları, radyo kanalları platformda yer alıyordu. Ayrıca Star Kids gibi çocuklara özel bir kanal, Star 1 ve Star 2 gibi platforma özel kanallarda yine Star Dijital bünyesindeydi. Bugün de hala yayın hayatına devam eden Eurosport gibi, Sky News gibi, History Channel gibi uluslararası kanallarda yine izleyicilere sunulacak kanallar arasında vaat edildi. Cine 5 hikayesinde de bahsettiğimiz gibi o dönem bu platformlarda ilgi çekici olarak izleyicilere sunulan unsurlardan bir tanesi de yetişkin kanallarıydı ve burada da Galeri isimli kanalını sunuyordu izleyenlere platform. Tüm bu saydıklarıma ek olarak aslında bu platformun en büyük değer önerilerinden bir tanesi Teleon kanalıydı. Neden derseniz Teleon demek futbol maçlarının yayınlanacağı arena demekti aslında. Bu da platformu Türk halkı için çok daha anlamlı kılıyor. O dönemki gazete ilanlarına baktığımızda 12 aylık üyeliği 185 milyon lira ve peşin fiyatta 99 milyon liraya alabiliyordunuz. Ya da 3 taksitte 112,5 milyon veya 5 taksitle 125 milyon. Kurulumun ücretsiz yapılması, 70 milyon lira değerinde olduğu söylenen uydu alıcısının 35 milyon lira değerde verilmesi gibi artılar da ilanlara işlenmişti. Ve Söylediğim gibi bünyesindeki Teleon'la izleyici kitlesini genişletmeyi hedefliyordu platform. İnteraktif oyunlar, borsa, bankacılık işlemleri, online alışveriş yine platformun sunduğu değer önerileri arasındaydı ki yine Dijitürk videosunda da bunların hepsine değinmiştik. Mehmet Emin Karamehmet'in Dijitürk üzerinden örneğin bir Pamukbank müşterisiyseniz Pamukbank'ın bankacılık işlemlerini yürütebiliyordunuz. O da zaten yine kendi bankasıydı bildiğiniz gibi. Star Dijital'de oyun olarak Amiral Battı, Hedef Mars, Rotor gibi oyunlar oynayabiliyordunuz. Peki dijital yayıncılık Türkiye'de şu ana kadar bu anlattığım çerçevede o yıllarda dünyada nasıldı derseniz aslında bu olay 1994 yılında Amerika'da başlıyor. 5 Ağustos 1999'da da Star Dijital'le Türkiye'ye gelmiş oluyor. Türkiye'nin bu iki büyük holdingi dijital yayıncılık alanında birbirine rakip olmuşken ve büyümeye devam ederken Milliyet Gazetesi'nde 2000 yılında bir haber görüyoruz. 2000 yılının Temmuz ayındaki bu haber RTÜK'ün bu platformların izinsiz yayın yaptığı yönündeki iddiasını içeriyor. Yani RTÜK diyor ki bu platformlar herhangi bir izin almadan bu yayın süreçlerini sürdürmektedir ve bunun üzerine gidip Cumhuriyet Başsavcılığına bunu bildiriyor. Bu platformların yetkilileri ise Türk Telekom Uydu Haberleşme Dairesi Başkanlığı'ndan izin aldıklarını ifade ediyorlar. Yani dijital yayıncılık faaliyetlerini yürütebilmek için hukuki anlamda izin aldıklarını söylüyorlar. Sonrasında Dijitürk diyor ki ben bir yayıncı kuruluş değilim, bir taşıyıcı kuruluşum. Bu nedenle de 3894 sayılı yasaya bağlı değilim. Taşıyıcılık faaliyetim için de söylediğim gibi Türk Telekom'dan izin aldım diyor. Yani buradaki sorun aslında dijital yayıncılıkla alakalı Türkiye'de yasal bir çerçevenin o dönem oturtulmamış olması. Burada hukuksal bir belirsizlik, boşluk var. Bu olaylara rağmen iki platformda yayın yapmaya devam ediyor. Peki sonra ne oluyor derseniz Dijitürk'ün ömrü çok uzun oluyor. Günümüzde de biliyorsunuz hayatını sürdürüyor Dijitürk ama Star Digital'in ömrü çok kısa kalıyor. 2001'de kapanıyor Star Digital, 2003'te DigiFan Club adıyla dönecek oluyor, dönmeye niyetleniyor, girişimler oluyor. Fakat bildiğiniz gibi 2002 sonrasında Uzan grubu için Türkiye'de işler hiç iyi gitmiyor. TMSF süreçleri var. Daha önce birçok videoda konuştuk. Şimdi Star Digital'in neden kapandığına dair direkt yazılı bir neden yok. Şu şu gerekçeyle Star Digital'in yayın hayatı sonlandı diye. Fakat ana gerekçelerden bir tanesini tahmin edebiliyorum ki şimdi bu noktada bu hikayenin ikinci bölümü başlıyor aslında. Teleon'un hikayesi. Teleon biraz önce de bahsettiğim gibi bu platformun çok önemli bir kanalıydı. Peki neydi bu Teleon kanalı? 2000'den sonra doğanların çok büyük çoğunluğu bu kanalı hatırlamayacaktır. Hatta 90'larda doğanlar da kısmen hatırlayacaktır. Bununla birlikte Türkiye'nin televizyon tarihi açısından aslında önemli bir kanal. Nedenini hemen birazdan açıklayacağım. 1992 yılında hayatımıza girdi aslında Teleon kanalı ve girmesi de çok gizemli oldu. O dönemki reklamlarda kadınlar onu istediklerini ifade etti ama bu o kimdi? Bunu izleyenler bir türlü anlamadı ve bir merak uyandı izleyici kitlesinde. İşte o kişinin, onun Teleon olduğu daha sonra anlaşıldı kanal açılınca. Böylece Türkiye'nin ikinci özel televizyonu kurulmuş oldu. Uzanlar Turgut Özal'ın oğlu Ahmet Özal'la birlikte Star TV hayata geçirmişti. Onun da kısa bir hikayesini kanalda bulabilirsiniz.
ikinci özel televizyonu da yine kendileri kurmuş oldu. Burada önemli bir nokta var. Teleon başlı başına bir kanal. Yani Star'ın ikinci kanalı gibi değil. Kendi başına bir kanal Teleon aslında. Bu kanal başlangıçta programlarıyla ailenin tüm fertlerini hedefleyen bir kanal olmak istiyor. Yani eğlence programı da olacak, dizi de olacak, film de olacak, müzik de olacak, her şey olacak bu kanalda. Bazı programlarına baktığımızda Müjdat Gezen ve Cenk Koray'ın yer aldığı bir show programı var örneğin. Düşündüğümüzde aslında Türk televizyonlarının en eski show programlarından biri diyebiliriz. Bu programın adı da Onu Bekliyorum. Aile Gazinosu adlı bir başka programda müzik kliplerinin sürekli gösterildiğini görüyoruz. Bir sunucu var ve belirli aralıklarla müzik kliplerini sunuyor. Yani daha sonraki yıllarda izleyeceğimiz, yıllarca izleyeceğimiz Kral TV'nin ve muadillerinin bir benzeri bir temeli diyebiliriz. İlerleyen yıllarda video içerisinde söylediğim gibi bu kanal bir futbol kanalı formu kazandığı için Teleon'un logosu da güncelleniyor ve bir futbol kanalı oluyor. Daha önce Dijitürk'ün hikayesini anlattığım videoda Türkiye'de futbol yayın hakları ile alakalı bir noktayı belirtmiştim. Dedim ki 1990-2000 ve 2000-2001 yıllarında yıllığı 60 milyon dolardan olmak üzere toplamda 120 milyon dolar karşılığında Teleon lig maçlarının yayın hakkını satın aldı. Fakat yükümlülüklerini yerine getirmeyince daha sonra bu ihale Teleon'dan alındı ve 3,5 yıllığına Dijitürk'e verildi. 465 milyon dolar karşılığında. Yani aslında bu işte de lig maçlarının dijital platformda yayınlanmasında da ilk adımı Teleon atmıştı. Fakat bu adım sağlam bir adım olmadı ve bu adımı yıllar boyunca atmayı sürdürebilen Dijitürk oldu. Peki neden sağlam bir adım olmadı bu? Neden Teleon ihaleyi kaptırdı? Şimdi buna gelelim. İlk önce şunu belirteyim. Biraz önce 60 milyon, yıllık 60 milyon dolar olarak ifade ettiğim tutar aslında 160 milyon dolar. 2 yıllığı da dolayısıyla 120 milyon dolar değil, 160 çarpı 2'den 320 milyon dolar. Ben o değeri Dijitürk videosunu hazırlarken El Cezire'nin haberinden almıştım. El Cezire'nin internet sitesinden ve bu videoda da yine onu görebilirsiniz kaynaklarda. Fakat o bilgi yanlış. Çünkü Teleon'la ilgili 25 Nisan 2001'de gazeteye Teleon'un verdiği kocaman bir ilan var. Burada bu tutarlar geçiyor. Dolayısıyla o tutarlar daha gerçekçidir, daha doğrudur tabii ki. Şimdi bu ilan bize tutarı söylüyor ama bu ilan aslında Teleon'la ilgili çok önemli bilgiler de sunuyor bize. Teleon diyor ki ilanda yetkilileri göreve davet ediyoruz. Bu bir çağrı ilanı aslında. Biz bu ihaleyi 320 milyon dolar karşılığında aldık. Böyle bir taahhüt verdik ve ülkemizde yaşanan depreme karşı ve diğer ekonomik problemlere karşı futbol kulüplerini, bu sektörü zor durumda bırakmamak için elimizden geldiğince çaba harcadık ve 221,5 milyon dolarlık bu zamana kadar ödeme yaptık diyor. Yani bu minvalde açıklamalar var. Fakat buna rağmen federasyon bizim sözleşmemizi fesih etti ve aramızdaki anlaşmada ihaleye bir yayıncı kuruluş, dijital yayın yapan bir kuruluş katılamayacağına yönelik ihtiyati tedbir olmasına rağmen bu ihale Dijitürk'e verildi deniliyor. Ve çok çarpıcı başka bir nokta daha var. Tüm bunlara rağmen, bizim yaşadıklarımıza rağmen Dijitürk ekonomik ortamı bahane göstererek anlaştıkları bedelin %40 eksiğiyle ödeme yapıyor olmasına rağmen federasyona Hala onlarla sözleşme sürdürülüyor deniliyor. Yani kısacası diyorlar ki burada bir çifte standart söz konusu. Bizim parayı ödememe gibi bir gayemiz yoktu. Yaşadığımız problemlerden, Türkiye'deki depremden ve finansal problemlerden kaynaklı olarak biz bu ödemeyi tam anlamıyla yapamadık. Bizden ihaleyi aldınız. İhtiyati bir tedbir olmasına rağmen, ihale başka bir dijital yayın platformuna verilemeyecek olmasına rağmen gittiniz onlara verdiniz ve onlar da mali gerekçeleri sebep göstererek bugün size daha az ödeme yapıyor. Ama onlarla hala sözleşmenizi feshetmiyorsunuz. Yani çifte standart uyguluyorsunuz diyorlar. Şöyle bir iddia daha var. Teleon diyor ki federasyon bizden 15 milyon dolarlık alacağı olduğunu deklare etti. 23 milyon dolarlık bir teminat mektubumuz vardı. O teminat mektubunu işleme soktular ve 23 milyon doları aldılar diyor. Peki bizim borcumuz 15 milyon dolardı. Aradaki 8 milyon dolar ne oldu diye soruyor Teleon. Yoksa Dijitürk'ten eksik olarak aldığınız meblağı bizle mi kapatıyorsunuz diye ekliyorlar. İşte bu süreç gerçekten bu kadar enteresan, farklı bir süreç oluyor. Şirket gazeteye, gazetelere tam sayfaya yakın ilanlar veriyor ve bu şekilde sorular soruyor, durumu sorguluyor. Zaten biraz önce konuştuğumuz gibi video içerisinde de ilerleyen yıllarda yaşanan süreç Uzanların tekrar dijital arenada bir iş yapmasını, bu alana girmelerini, dijital yayıncılık haklarını almalarını, futbol maçlarını yayınlamasını imkansız hale getiriyor. TMSF ve sonrası süreçten bahsediyorum. Yani anlayacağınız Star Digital'in neden kapandığına dair çok net bir bilgi olmasa da ben kendi yaptığım araştırmalar çerçevesinde Teleon gibi güçlü bir kalenin gücünü kaybetmesi ve bunun neticesinde çöküşün başladığını düşünüyorum. İlerleyen yıllardaki olaylar da bunun üstüne tuz biber olmuş oluyor. Dijitürk için Lig TV yeni adıyla beIN Sports neyse o dönem tabii ki Star Digital için de Teleon oydu. Ve maçları kaybeden, yayın haklarını kaybeden savaşı da kaybetmiş oldu. Dijitürk videosunun sonunda da söylemiştim. Bu yayın hakları gerçekten de çok önemli. Dijitürk'ün, beIN grubunun Türkiye'deki kaderini de yine bundan sonraki ihaleler belirliyor olacak aslında bana göre. Çünkü film izlemek için, dizi izlemek için veya müzik dinlemek için günümüzde kimsenin kolay kolay gidip işte bir kutulu ya bir cihaz almanız gereken sisteme para ödeyeceğini ben çok düşünmüyorum. Birçok dijital platform, en temelinde tabii ki Netflix ve diğerleri hayatımızda çok aktif artık. O yüzden o videoda da altını çizdiğim gibi ana kriter futbol yayın hakları oluyor. Evet, Star Digital'in ve Teleon'un hikayesi bu şekildeydi. Bu ikiliyi birbirinden ayrı değerlendirmek çok doğru olmayacağı için ikisini tek bir videoda ele almak istedim. Bir döneme damga vuran Türkiye'nin ikinci özel televizyonu Teleon da dijital yayıncılığı başlatan Star Digital de aramızda yok. Onların açtığı bu yolu beIN grubu sürdürüyor ve bu hikaye bize şu dersi öğretiyor. Pazara ilk giren olmak değil, pazarda tutunabilmek önem arz ediyor. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O videoya dek hoşça kalın.
İyi akşamlar. Ben TV Man, Star Digital'den.
Gına gelmiş duydum, modası geçmiş TV'den. Ne alırdınız? Menüden seçiverin. Futbol, dijital yayınla ekranda. İnternet, borsa, seyahatler, yeni bir kültür. Star Dijital. Star Dijital, yeni çağın eğlence kültürü.